Herkese selam, bugün sizlerle beraber Punch Club'a devam ediyoruz kaldığımız yerden vücut yapmaya. Ee, önce şunları yedi, yedi altı yedi yapalım. Düşmüşler. Yeni ekipmanı da almışız. Şunu. Hadi hızlı hızlı. İşimiz var hadi. Tamamdır, güzel. Evet, şimdi dövüşümüz ne zaman? İki gün sonra dövüşümüz var. Ee, bir şeye bakalım. Bekle. Eve gel. Bir gidebiliriz bence. yedi altı yediyiz. Döveriz. Köprüde. Hadi bakalım bir saat yürü. Ben kara yumruk. Aa, hayır, dayak şimdi mi? beş, on, on iki. Leo. <laughs> Şimdi de dayak olmasa olmaz mı yani? <laughs> Bilek gücüne dayalı kuvvet. Hadi bakayım. Sadece bilek. Onun dayanıklılığı yüksek. Biz şu an vuruyoruz. Da o da vuruyor. Onda isabeti çok fazla. Counter atağı var. Yo, delici saldırı var. Evet. Bizim şeyi düşürüyor. Çevikliği düşürüyor. Ya dayanıklılığı düşürüyor bizim. O yüzden bize daha fazla vuruyor. <laughs> Ama sanki yenebiliyormuşuz gibi. Biz yüz elliyi vurduk bile ona. Bak biraz daha çalışsak yeneriz. Hafiften azıcık kas lazım bize. iki yüz vurduk adama ya. Bayağı vurduk. yüz doksan vurduk adama. Canım sıfırlandı. E canım sıfırlandı benim. Dinlen dinlen. Canı yenilememiz lazım. Acilen o canın yenilenmesi lazım. Bir de senin ya bir de senin maçın var ya. O canı nasıl yenileyeceğiz? Et yiyerek. beş eti de gömersem yani beş eti de gömdüm biraz. Olmadı gibi ya. <laughs> Sorun değil. Maçtan kırk alırız. Hani beş et değil de iki et gömsek iyiydi be. Şöyle yediye getir.
Hadi kalk, yürüyüş. Hemen sevgiliyi ziyaret edelim. Sadece biz konuşuyoruz ha. O hiçbir şey demiyor. Ah be abi. Hediye verebiliriz ama kırk K ihtiyacımız var. Gerek yok. Sohbete devam. Can artıyor. Canımız artıyor şu an. Abi bir gün boyunca sohbet ettik, yeter. Yeter artık. Hemen yatıyoruz. Yatış. Canı doldurma, yatış. Tamam hadi. Ne oluyor? <laughs> Tamamdır. Son gün mü? Ya ben kayıt olmadım buna. Şimdi bugün dövüşümüz var. Sokak dövüşümüz var. Hemen yedi altı yedi gidelim de sıkıntı çıkmaz. Şöyle. Tamamdır. Dövüş için hazırız. Eti yiyoruz, giriyoruz. Eti yiyip canı dolduralım. yüzde on, doksan beş yapacağız canı. Hadi bakalım. Et yedim. Her şeyimiz çok iyi, giriyoruz bakalım. Yani yüz seksen dokuz canım var. İki kişiyi beraber döverim. Az önce bir tane aslan dövüyorduk da biz. Bunları harcarız. <laughs> Abi bunlar kolay, bunlar kolay. Şuna bak, enerjisi bitti. <laughs> Enerjisi bitti elemanın. on beş kaldı enerji. altı, evet. Hadi döv artık ya şunu. Abi dövsene şunu ya. Senin canın bitiyor. Diğerini nasıl döveceksin sen ya? Heh. Sonunda. iki saate dövdün. iki sekiz beş. Sadece isabetli vuruyor. Hasar veremiyor ama. Bu güçlü değil ya. Döveriz. Dengeliye geçelim, öyle mi da- dayak atalım? Gerek var mı? Evet. Gerek var. Bir dengeliye geçelim hemen.
Sanki dayak yiyeceğiz gibi hissediyorum. Ha tamam. Çok iyi. Son anda dövdük. Dengeliye geçince haşet ettik adamı. on sekizde mi? Yok, on dokuzda. Hemen markete gidip yemeklerimizi alıyoruz bugün. kırkı şeye veriyoruz. Şöyle beş et alıyoruz. kırkı bizim sevgilimize veriyoruz. Sen daha çok tatlısın. Bir sohbet ediyoruz hemen. Hemen bir şeye bakmam lazım. Kas hafızasına gideceğiz. Dirseks'e gideceğiz. Oradan kas hafızası. sekiz yapacağız şeyi. Tamam. Azıcık sohbet ettik daha. Yeter. Hemen gidiyoruz. Dayanıklı değil, dayanıklı değil. Güç, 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 güç. Dayanıklılık ne abi? Çocuk muyuz? Gel. Şöyle gücü biraz arttıralım. Gel, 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 gel. Heh. Evet, şimdi enerji almak için biraz aşık olmak gerekiyor. Hemen aşık ol. Önemlisin ya. Vakit ayırıyorsun ha. Daha az enerji alalım da. Şimdi. Yani daha az enerji harcayalım. Daha fazla çalışalım. sekiz yapmaya çalışalım gücü. Şunları diğer gün düşmeyecek şekilde ayarlayalım. Şöyle. Ya sekiz sekiz, buna sekiz yapacağız.
Çok güzel abi. sekize kadar bayağı kastık. Evet. Dövüş zamanı. Bir et yiyelim. Canımız doksan olsun. Öyle girelim dövüşe. Yani normal lig dövüşü kolay da üst düzey dövüşler zor. Bu kolay olacak yani. Üst düzey dövüşleri gördünüz. iki dokuz beş bunu bunu çiğneriz. <laughs> Çiğneyemedi. Niye vuramıyoruz? Niye vuramıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Dayak yiyoruz bildiğin bu. Aç abi şu yırtıcıyı aç. Yırtıcıyı al dal. Döner tekme, uçan tekme falan atıyor. Bu çevik sadece, o kadar. İsabeti var. Sen güçlüsün oğlum, vur indir. Aa. Abi sen ya sen beş on on iki adamı yeniyorsun. iki dokuz beşi nasıl iki dokuz beşe nasıl yeniliyorsun ya? Abi nasıl yenildik biz ya? altmış can ne bir de ya. Gel göreceksiniz siz, göreceksiniz. Dirsekse aldım. <laughs> Güç bloğu mu? Dersen gücün geçici olarak artar. Ha, bu çok iyi. Bunu şey yerine alacağız. Hani biz kaçınma kullanıyoruz ya. Onun yerine bunu alacağız. Ama önce kas hafızası lazım. Üçlü yumruğu açmak gerekiyormuş onun için. Yakın vuruş lazım onun için de. Tamam, yani yeni saldırmış olacak. Dirsek, yakın vuruş. Üçlü yumruk. Bir de şu kas hafızası. Evet. Evet. <laughs> Bir de güç bloğu. Heh, şöyle dörtlü takılacağız. Onun için de tabii. Bir hemen gidelim. Artık gücümüzü arttırmamız gerekiyor. Onu anladık. Hafiften bir dinlenme. Gücümüzü arttırmalıyız. Yarın dövüş var. Çok önemli bir dövüş. Bu arada çok önemli bir dövüş. Bir dakika. Bayağı önemli bir dövüş. <clears throat> Bu dövüşler sayesinde diğer lige çıkabiliriz üst düzey dövüşlerde. O yüzden böyle ne yapalım? sekiz yedi sekiz olmaz da yarına. Bayağı geliştiririz ya. Şöyle yapalım. sekiz altı sekiz. Aynen, bence de öyle yapalım. En azından şöyle yapalım. Düşmeyecek şekilde yapalım. Ayarlayalım düşmeyecek şekilde.
Ama düşmez zaten çeviklik. Tamam, şu azaldığında hemen buna geçeceğiz. Hani bir bu bir bu bir bu bir bu. Ya azalması kötü oldu. Şu niye düştü ya? Şu şey var. Şunu yapalım. Diğerlerini az veriyor. Diğerlerini az veriyor bu. Bekle, hemen sekiz yapıp geliyorum dövüşe. Bayağı az veriyor. Şu azalmışı bile daha fazla veriyor. Hadi hadi sekiz olsun. Oluyor bu arada. Yes. Çok iyi. Bir de yedi yapar mıyız yarım günde? Ya şu sekiz yapar mıyız şeyi, dayanıklılığı? Evet, yer yaparız, hadi bakayım. Hadi dayanıklılık hızlı geliyor zaten diğerinden. Diğerine nazaran. Olur gibi. Ha, ufak bir ihtimal verdim. Ama çok ufak bir ihtimal verdim be. Yok, olmaz gibi. Herse yarın bunu sekiz yaparız. Dövüşe gidelim. bir on bir altı. Vuramıyor. Vuramıyor. Bir sekse alalım biz. Neyin yerine? Şunun yerine. Hani boks yumruğu yerine kroşemiz ve dirseksimiz var. İki kişi döveceğiz. Dengeliye aldım bu arada. Dengeli de dövüyoruz adamı. Yok, sert vurucuya mı aldık? Aynen, sert vurucuda döveceğiz. Evet. Bayağı adamı hırpaladık. Enerjimiz hızlı bitti. Bunun olayı zaten buydu da saldırı geçme özelliğini kullanarak enerji lazım bize. Bu çok hızlı vuruyor. Bunun olayı sadece çeviklik, enerji bitirmek. O yüzden dengeliye geçeceğiz. Buldum. Çevikliği fazla olan da dengeliye geçiyoruz. Bu sayede daha az enerjimiz gidiyor diyordum. Evet. Tamam. Çevikliği fazla olan da dengeliye geçiyoruz. Normalde de direkt dalıyoruz abi. Hadi. Bunu daldık indirdik ya. Bunun dodge artı blue var. Aa, bunu bu bizi aldı.
Ama belki. Belki alır. Evet, iki tane combo yaptı. Çok iyi ilerlettik de. Biz fazla dayak yedik. yirmi verdi ya. yirmi verdi. Düştük mü biz? Yok, aynıyız. Okey. Bir tane versene. Abi şimdi sekiz altı sekiz olacağız. sekiz, hatta şunu da yedi yapmaya uğraşırız. Yok. sekiz altı sekiz. dokuz altı sekiz. Yok, dokuz yedi sekiz. dokuz yedi sekiz olacak. Evet. Bunu yapmak zor olacak ama yapacak bir şey yok. Bir tane eti yiyip hemen azıcık uyuyup çalışmaya geçiyoruz. Hep kızdan aldığımız bir buff da var. <laughs> Kızı sadece buff olarak kullanıyoruz abi. <laughs> Enerji buff olarak. Hemen şuradan. Sadece altı yapmak için de şu an. Ama böyle şeye de getirelim. Şuraya getirelim de düşmesin. Evet, çok güzel. <clears throat> Güzel, sekizden düşmez bu. Hemen bunu da sekiz yapalım. Abi biz bir ara yanlış özellik aldık bu arada. Nerede o? İlk başladığımızda bekle. Burada değil, buradan gözükmezdir o. Heh, karakter bilgisinden heh. Şurada ilk direkt zayıf adam aldım ya. O yüzden kötü oldu. Bak zayıf adam almasam güzel olurdu ya. Onun yerine tank gibi bir şeyler alsam. Onun yerine tank olsak böyle daha iyi olurdu. Bugün dövüş var, hemen sekiz yapıp gidelim. Hemen şınav çektik. Ve devam ettik çalışmaya. Oldu. Tamam, dövüşe gidebiliriz şimdi. Ama bir de yemek de yiyelim.
Canımız gelsin yani biraz. yetmiş canla ben bunu döverim. üç altı altı mı? <laughs> Evet. Yani bir dövecek adam bu mu? O iki tane <laughs> vuruşumuz otuz vurdu az önce. Bir vuruşumuz on beş vuruyor adama. Adama vuruyorum uçuyor. Evet. Bu mu bizi dövecekti? Pardon. yirmi mi veriyorsun? Bu eskiden kırk veriyordu galiba. Yarın çok önemli dövüş var. Şunu yedi yapmalıyız. Şu ikisini sabitlemeliyiz. Aşk etkimiz de geçiyor. Tabii biz kızı unuttuk. Evet, aşk etkisi geçti. Biz hemen kızı unuttuk tabii. O da var. Hemen gidelim konuşalım. Aşık olayım. Önemlisin önemlisin. dört haftada bir geleceğim sana, merak etme. dört haftada bir. Ama şimdi işim var. <laughs> Kas yapacağım. Şöyle bir uyuyalım biraz. Hemen enerjiyi alalım. Zaman hızlı geçiyor. Zaman hızlı geçiyor. Kalk kalk kalk. Bir tane eti yiyorsun hemen. yüz elliyi almamız lazım. O yüz elli <laughs> doları almamız lazım. yüzde yetmiş dokuz olmuş. Hemen. Bak şunu bunda bittiğinde şuna. Niye? Çünkü ikisi de aynı şeyi veriyor zaten. Çeviklik veriyor ikisi de. O ikisi düşecek, yedi yedi olacak onlar. Bu düştü, hemen buna geçiyorsun. Bak gücü hiç vermiyor. <laughs> Az veriyor gücü bu da. Ama bu bayağı çeviklik ya bu antrenman. Yaparız be ya da. Önce diğerlerini sekiz yapalım da bunu sonra yedi yaparız, bekle. Yani diğerlerini sekiz yaptıktan sonra bunu yedi yapalım. Çünkü zaman yetmeyebilir. Hani diğerleri yedi girmeyelim dövüşe. Sıkıntı çıkabilir. Sağlığımız güzel. Sağlığımız bugün sonuna kadar yüz olur. Güzel. Hemen hemen hemen. Şunu altıya, altıdan yediye çıkaracağız hemen. Gün sonuna kadar çıkarırım bence.
Çıktı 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 çıktı. Dur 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 dur. Tamamdır. <laughs> Güzel. yedi yaptık. sekiz yedi sekiz dövüşe gireceğiz. Heh, bir on bir altı. Bekle şimdi seni nasıl dövüyorum. Vur inlesin. iki yüz canım var be. Dayak yemez. Kemiğini kıracağım senin. Bekle. O kemik kırmak ne yapıyordu ya? Kemik kırmak ne yapıyordu? Rakibin çevikliğini azaltıyor. Tamam. Evet, kemik kırmak önemli bunun için. Bu adam için. Kemiğini kırıyorum. Çevikliğini azaltıyorum. Dövüyorum. Evet. Ayıyı geçtim, dengeli. Hadi. Ayı yolundan dengeliye gel. Dengeli biraz zayıf mı kaldı? Zayıf kaldı ya dengeli. Devam, sert vurucuya geç. Ağzını yüzü patlat şunu. <laughs> Adam çok iyi kaçıyor. Nasıl başarıyor hiçbir fikrim yok. Evet, çevikliği var çünkü. <laughs> Ama sorun değil, dövdüm. Bayağı yarı canım var bir de. Ben diğerini çok kolay döverim. <laughs> Tamam. yüz elliyi kesin aldık. Biz sekiz yedi sekiz yaptık. Bir puan arttırdık. Özellikle. Abi senin kafan mı güzel ya? Niye dayak yiyorsun ya? Az önce elli canla sen bunun yüz elli canını almadın mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Heh. Tamam. O adama geri döndük. Okey. Abi ben bu oyunu bırakıyorum. Abi. Sen ciddi misin ya? Abi bu oyun tam bırakmalık bu arada. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkürler. yirmi dört dakika olmuş. İki kere yenildik bir savaşta. <laughs> Ee, yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Bay bay.